Nasıl su, soğuk mu? Şelale gayet soğuk.
Buraları keseceğiz tabii. Nurettin kendine selfie'lik yer bulduğu zaman hiç affetmez. Yerköprü Şelalesi. Mersin merkeze oldukça uzak, zirvelere, yüksek dağların arasına gizlenmiş doğa harikası, adeta cennetten bir bahçe. Bugüne kadar gördüğümüz en güzel şelale diyebilirim. Evet, abartmıyorum çünkü bugüne kadar çok daha yoğun akan, çok daha yükseklerden dökülen şelaleler gördük. Fakat burasının atmosferini, bulunduğu konumu ve insanı büyüleyip içerisine hapseden sözlerle ifade edilemeyecek güzelliklerini de düşünürsek, burası gördüğümüz en güzel şelale, en güzel tabiat parkı. Büyüleniyorsunuz çünkü ne tarafınıza dönseniz baktığınız yere odaklanıp kalıyorsunuz. Devasa yükseklikteki kayalara gözünüz çarpıyor ve saniyelerce bakmaktan kendinizi alamıyorsunuz. Daha sonra gözünüzü turkuaz renkteki suya çeviriyorsunuz ve o sırada hiçbir şey konuşmadan yalnızca doğanın sesini dinlemek istiyorsunuz. O kadar huzur veriyor ki gerçekten anlatılmaz yaşanır. Hele bir köprü var ki üzerinde yürürken dizlerinizin bağı çözülür. Tir tir titrersiniz. Evet, hem tüyler ürpertici hem de büyüleyici. Ama oranın atmosferini o köprüden izlemek için heyecandan titreseniz bile oradan ayrılamazsınız. Bugüne kadar birçok yer için söyledik belki ama buraya gelirken fotoğraf makinenizi asla unutmayın. <laughs> Yoksa üzüntüden oturup ağlayabilirsiniz, bizden söylemesi.
İşin şakası bir tarafa, buranın güzelliklerini görmeden önce buraya gelirken size yol boyunca eşlik eden Göksu Nehri olacak. Muhteşem manzaralar eşliğinde yolunuza devam edeceksiniz ve her gördüğünüz şeyi fotoğraflamak, videoya çekmek isteyeceksiniz. Ve acaba yolun sonunda nasıl bir şey göreceğim diye gittikçe heyecanlanacaksınız. Yolun sonunda ise acaba ben ne zaman öldüm de cennete düştüm diye <laughs> düşünebilirsiniz. Bu kadar güzelliklerden bahsettik ama önemli bir şeyi de hatırlatmadan geçmeyelim. Yerköprü Şelalesi adıyla Konya'da da bir şelale bulunmakta. Bunu onunla karıştırmayalım. Oraya biz gitmedik. Fotoğraflardan ve videolardan gördük. Gördüğümüz kadarıyla Mersin'deki kadar doğallığı yok. Daha çok biliniyor, daha çok gidiliyor olmalı ki etrafında ticari olarak birçok işletme olduğunu fark ettik. Bu da bizim açımızdan doğa ile iç içe kalmayı daha çok sevdiğimizden çok da cezbedici gelmiyor. Ama bu iki şelale de birbirine mesafe olarak çok uzak değiller. Birine gitmişken diğerini de göreyim derseniz aradaki mesafe iki buçuk saat civarında. Buraya Mersin merkezden ya da Silifke'den gelmek isteyenler için yola erken saatlerde çıkmak gerektiğini hatırlatalım. Mersin'den üç saat, Silifke'den bir buçuk saat civarı bir yolculuktan sonra buraya ulaşıyorsunuz. Ve Tabiat Parkı'na girip şelaleye kadar yürüyüşten sonra Tabiat Parkı'ndan çıkışınızda da en az bir üç saat zaman geçecektir. Çünkü o büyülü atmosferden asla o kadar çabuk ayrılamayacaksınız. Hele ki o kadar yolculuk yaptıktan sonra. Buraya Mersin Mut Karayolu'nu kullanarak gelebilirsiniz. Yalnız bir yerde Yerköprü Şelalesi tabelası var. Çok da fazla görünür bir tabela değil. O tabelayı kaçırmayın. Ve her ihtimale karşı navigasyonu açarak yolculuk yapmaya çalışın. Tabiat Parkı içerisine araçla giriş yapılabiliyor. Girişler ücretli. Yanılmıyorsam yirmi T L giriş ücreti var. Müze kart geçmiyor. İçeride tuvalet ve mescit de bulunuyor. Aracınızı park ettikten sonra sizi heyecanlı bir şelale yürüyüşü bekliyor. Hemen hatırlatalım. Yanınıza ufak tefek atıştırmalık şeyler alıp yiyebileceğiniz kamelyalar bulunuyor. Fakat burada ateş yakmak yasak. Tüple de olsa çay falan yapmaya izin verilmiyor. Koruma bölgesi olduğu için bu kararı biz de destekliyoruz. Bütün hatırlatmaları da yaptığımıza göre bu cennet gibi yerde dolaşırken biz neler yaşamışız, neler hissetmişiz onu izleyelim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini de açarsanız hem bizi çok mutlu edersiniz hem de böyle videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Bakalım aşağı doğru yürüyüş yolundan inelim. Nelerle karşılaşacağız görelim.
Önce bu köprüden geçelim. Sonra o köprüden devam edelim bence o zaman. Oo, ya bu ne? Gerçekten inanılmaz. Ayaklarım titremeye başladı. <laughs> Ben böyle bir yer görmedim, yemin ediyorum.
Şaşırdım. Hayatımda bir şey görmedim şu an
Hakikaten yani ben böyle bir ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Yani havalandım ya.
İnsan ayakları titrer. Esintiye bak.
Heyecan verici.
Gerçekten heyecan verici. Bu ne ya böyle? Esinti de inanılmaz. Ben telefonla şu anda video çekmeye çok korkuyorum yani. Köprü de sallanıyor. Oo, köprünün ortası nasıl esiyor öyle?
O inanılmaz. Dur buradan devam edebiliriz. Manzara bizi adeta içine çekiyor.
Çok güzel ya. Şu suyun berraklığına, maviliğine. Mavi mi, turkuaz mı, yeşil mi? O da bir değişik bir rengi var yani.
Hayatımda böyle bir şey görmedim yani. En güzel manzaralardan bir yer diyebilirim. Yani en güzelleri, muhteşem doğa, ne kadar şey yapılır.
En güzeli burası abi. Bu videoya çekmekle bunu anlayamaz kimse.
Yani gelip görmen lazım o yeşillik.
Mesela şu yüksekliği videoda imkanı yok, algılayamaz insanlar.
Buradan kök aldım.
<laughs> O köprünün ortasına geldiğimde tüylerim ürperdi zaten var ya.
Ben telefonla çekmeyi aman Allah'ım.
Abi şelale yakın gözüküyordu ama bayağı da var <laughs> galiba.
Yani yakın bilmiyorum dibine kadar gideceğiz mi?
Yürüyüş olarak. Gidelim abi, oradan görünüyor. Evet, şelaleye de artık yaklaştık. Dibine geldik. Şu şelalenin aktığı bölge çok güzel. Şu iki kaya arasından, kanyon arasından geliyor ya. Ve böyle gidiyor. O çok güzel, yeri çok güzel. İşte bu geldiğimiz manzara da böyle. Suyun aktığı nokta, dere.
Yollar gözüküyor. Zaten komple bir panoramik bir manzara var burada.
Ya
Her yeri görüyorsun taraflarda.
gerçekten ben böyle bir şey ilk defa görüyorum ya. Şu yükseklik tahminimce dere ile şu kayanın yüksekliği videoda algılamanız mümkün değil ama tahminimce yüz elli metre rahat var yani bunun en yük- yüksek yeri yüz elli metre vardır. Ne düşünüyorsun?
Mükemmel doğa harikası, ne düşünebilirim?
Hayal ettiklerinin ötesinde yani.
Hayallerin ötesinde bir yer. Muhteşem bir şelale. Muhteşem bir manzara. Yani anlatılacak kelimeler bulamıyorum. <laughs> Ne diyeyim?
<laughs> Şelale için değil aslında bu söylediklerimiz. Şelale, yani bundan daha devasa şelaleler gördüm ben ama şu ortam Daha önce görmediğim güzellikte bir tabiat parkı.
De doğa
O dinlenme noktaları, köprüler, bu devasa kayalar, bu ortam, bu ses. Yani ancak söylediğimiz gibi anlatılmaz yaşanır. Mağara gibi bir şey oluşturmuş.
mağara var bir de. Diyor, bakar mısın ya?
Orada, orada ayrı bir birikiyor. Buradan da devam ediyor zaten.
Şu suların aktığı yeri göster. Nasıl dökülüyor.
Aktığı yeri gösterdim zaten. Su uçtu şelalesi gibi uçuyor zaten.
Aa, çok çok farklı burası. Apayrı bir yer. Çok değişik.
Şunun altına gireceksin direkt.
Tam altına girelim mi?
Direkt duş alacaksın suda. Süper ya. Harika. Ya drone'u serbest bıraksalardı ben ne şeyler yapardım burada ya. O köprünün orada neler yapardım ben drone'la.
Ben de inanılmaz bir doğa videosu olur.
Of ya.
Onun görüntüleriyle inanılmaz olur yani.
Nasıl izin vermiyorlar arkadaş, ben anlamıyorum ya. Ne zararı var ki bunun? Ya orada gidip abuk subuk sağa sola her yere yazı yazıyorlar. Orayı burayı çiziyorlar. Onları görmüyorlar zarar verenleri. Biz drone uçurup da ne zarar verebilirim ben buraya?
Doğayı çekiyor, akıyor.
Çardakların yanında çeşme bulunması da güzel bir şey. Sallanıyor köprü. Ama burası... Aa, balığa bak. Sen balığı görmedin. Şunun altına iyi bak.
Dur bir dakika. Video çekmem lazım.
Mersin gezimiz Yerköprü Şelalesi ile muhteşem görüntülerle devam ediyor. Bu arada Mersin'de bu güzel rotaları gezmemiz için bize e, noktalar belirleyen Helin'e de teşekkür ederim buradan. Helin'in de YouTube kanalı var. Mimar Helin, takip edebilirsiniz. Çok büyük balıklar var ha. Bak görüyor musun balığı?
Abi yukarıda görüldüğü gibi gözükmüyor ya. Yukarıdan daha güzel görünüyor.
Tekrar aynı köprüye geldik. Şans Köprüsü ama burası gerçekten inanılmaz esiyor. Burasının esme şekli hiçbir şekilde geçmiyor demek ki. Burada fotoğraf çekmek çok zor. Yani buradaki esinti hiçbir zaman bitmiyor herhalde. Oo, şapka gitti.
Buradaymış şapka.
Bu arada <laughs> şapka uçmuştu rüzgardan. Allah'tan o kayanın aras arasındaymış.
Allah'tan aşağıya inmemiş.
Tam uçmamış aşağı.
Şapkamızı kurtardık.
Aldık şapkayı.
Al bakalım.
Ya bu köprü çok güzel ya.
Bu
Buranın manzarası inanılmaz ya. Yani buradan Helin'e tekrar tekrar selam olsun ve tekrardan çok çok teşekkür ederim. Yani çok güzel rotalar belirlemiş bizim için. Mersin'de gezimiz yani müthiş keyif alarak devam ediyor. Buradan ayrılamıyoruz bir türlü. Buradaki esinti <laughs> inanılmaz yalnız, köprü sallanıyor. Gerçekten yani
şu an kanyonun ortasındayım ben.
çok tedirgin oluyorum yani bakarken bile. Yüksekliğe bak.